beş yüz elli dört tane kitap topladık abi. Gördün mü? Gel böyle.
Tamam, teşekkür ederiz.
Da verelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Şey de verelim. Teşekkür ederim.
Osmangazi Belediyesi'nin hazırlandığı Bir Kitap Bir Fidan katılımına biz de Altınova Mahallesi sakinleri olarak katılım sağladık. E, Projesini çok beğendik. Teşekkür ederiz.
E, projemizin adı Bir Kitap Bir Fidan Bağışı. Bu bağış e, mahalle sakinlerimiz için de faydalı, ağaçlar için de, ormanlar için de faydalı. Başladığım kitaplar ağaca dönüşecek.
Mutlu musun peki?
Mutluyum, çok mutluyum.
Bir Fidan Bir Kitap kampanyasına destek olduğumuz için Altınova Mahallesi olarak çok mutluyuz. Kitaplarımız ağaca dönüşecek. Proje çok güzel bulduk.
Proje çok güzel bir proje. Bir Kitap Bir Fidan kampanyasına biz Altınova Mahallesi olarak katılmak istedik. Öncelikle dedik ki nasıl katılım yapabiliriz? Sonra dedik muhtarlık kanalıyla toplayalım. Sağ olsunlar mahalle halkım, öyle diyeyim. Çok güzel katılım oldu. beş yüz elli dört tane kitap geldi. DASKUT kurtarma ekibi, onlar da getirdiler. Onların katılımı yüz on sekiz kitapla katıldılar. Çok güzel bir katılım oldu. Bizim kitaplarımız fidana dönüşecek.
Mutlu musunuz bunun için?
Çok mutluyuz Altınova Mahallesi olarak. Altınova Mahallesi'nin altın yürekli insanları diyorum ben her zaman için. Böyle bir etkinliklere katıldıkları için teşekkür ederim. Orman olacak beş yüz elli dört tane kitaptan, ben öyle diyorum artık. Çok teşekkür ederim emeği geçen herkeslere, başkanımıza başta olmak üzere ve ekibine. Farklı projelerinde olmasını bekliyoruz, istiyoruz da. Katılımımız güzel olacaktır.